Dünyanın en genç milyarderleri kim? Artık Mark Zuckerberg değil, kendisi yirmi üç yaşında milyarder olmuştu. Şimdi yirmi iki yaşında dünyanın en genç kendi servetini yaratmış üç isimden bahsedeceğim. Bu üç ismin girişiminin ismi Mercor. San Francisco merkezli bir yapay zeka şirketi bu. Kurucuları da Brandon Foody, C E O olan, Adarsh Hiremath C T O'su ve Surya Midha da yönetim kurulu başkanı. Forbes'un haberi bu ve bu üç lise arkadaşı Peter Thiel'ın Thiel Fellowship programına katılıyorlar ve girişimcilik yoluna başlıyorlar. Bu Thiel Fellowship programına katılıp seçilip üniversiteyi bırakıp girişimcilik yoluna başlıyorlar bu arada. iki bin yirmi beş yılında da üç yüz elli milyon dolarlık yatırım aldılar. Belli başlı firmalardan, yatırım firmalarından ve şirketlerinin değeri de on milyar dolara ulaştı. Kurucuların her biri yüzde yirmi iki hisseye sahip olduğunu söyleyelim ve kişisel servetleri iki milyar dolar civarında. Dolayısıyla Mark Zuckerberg'in yirmi üç yaşında milyarder olma rekorunu da kırdılar. Peki ne yapıyor bu Mercor isimli şirket? Başlangıçta iki bin yirmi üçte Hindistan'daki yazılımcıları Amerika'daki şirketlerle buluşturuyordu. Uzaktan işe alım platformu olarak kuruldu. Daha sonra adaylar yapay zeka avatarlarıyla mülakat yapmaya başladılar ve bu sistem firmalara zaman kazandırmaya başlamıştı. Yani hem Hindistan'daki yazılımcılarla Amerika'daki şirketleri buluşturuyor ve mülakatları yapay zeka altyapısıyla yapıyordu. Fakat şirket şimdi dönüştü ve yapay zeka eğitimi için veri etiketleme alanına yöneldi ve Mart iki bin yirmi beşte yüz milyondu yıllık geliri, şimdi ise iki bin yirmi beş Eylül'ünde beş yüz milyon dolara ulaştı. Veri etiketleme sektörü çok büyük bir sektör. Hatta Scale A I da bir veri etiketleme sektöründeki en önemli yapay zeka şirketlerinden biri. Hatta C E O'su Alexander Wang artık Meta'nın yapay zekasının başında ve Meta iki bin yirmi beş Haziran'ında Scale A I'yi yüzde kırk dokuzunu on dört milyar dolara satın almıştı. Dolayısıyla Mercor'un da ne kadar önemli bir şirket olduğunu aslında burada görebiliriz. Şimdi bu üç kurucu da aslında yazılım mühendisi ailelerden geliyor bu arada. C E O olanın babası, Foody'nin babası bin dokuz yüz doksanlarda bir grafik arayüz şirketi kurmuş. Annesi de Meta'da çalışıyormuş. C T O olan Hiremath ise Harvard'da ekonomi okurken Larry Summers'ın, yani eski Amerikan Hazine Bakanı ve OpenAI'nin yönetim kurulu üyesi olan Larry Summers'ın da araştırmalarını yapmış. Hatta Summers sonradan Mercor'a da yatırım yapmış ve kurucuları hala çok çalışıyorlarmış. Günde on iki saatten fazla ve haftada altı gün çalışıyorlar. Genç teknoloji milyarderleri arasında ilk sırada yer alan isimler oldular. Mercor'un kurucularına baktığımızda Scale A I'ın C E O'su Alexander Wang'i geçtiler. otuz yaşındaki Lucy Guo var. O hala en genç kadın milyarder. Tek istisna belki Kylie Jenner olabilir deniyor. yirmi bir yaşında milyarder olmuştu ama onun da sayılarının biraz şişirildiği söyleniyor. Yani baktığımız zaman artık bu dönem Kendi yeni milyarderlerini yaratmaya başladı. Wall Street Journal'da bir yazı vardı. Büyük dil modelleri her yerde daha fazla konuşulsa da, daha fazla kullanılsa da şirketlerde asıl işe yarayanlar küçük ve daha basit olan yapay zeka modelleri. Çünkü bu modeller, bu küçük olan modeller çok daha ucuz ve özel görevler için eğitilmiş oluyorlar ve kurumsal süreçlerde gerçekten zaman kazandırabiliyorlar. Diğer büyük modeller genelde yüksek maliyetli ve fazla karmaşık olabiliyor. Amerika'daki şirketlerde özellikle veri analizi, belge sınıflandırma, sunum yaptırma, rapor yaptırma gibi rutin görevlerde bu küçük modellerin daha fazla kullanıldığı ve iş gücünü azaltabileceği gibi verimliliği de arttırabileceği söyleniyor. ChatGPT ve Gemini'yi kıyaslayan, görsel üretimini kıyaslayan bir Reddit gönderisi gördüm. Bir havuz düşünün. Hem Gemini tarafından hem ChatGPT tarafından o havuzun böyle süs oyuncaklarıyla, süs su oyuncaklarıyla doldurulması isteniyor ve esas gerçekçi, foto gerçekçi yapan Gemini oluyor. ChatGPT'nin bunu pek gerçekçi değil, böyle daha illüstratif, daha gerçek olmayan bir şekilde yaptığını görüyoruz. Gemini'de belki her zaman tam istediğimiz sonucu vermiyor, takılıp kalabiliyor. O zaman da yeni bir sohbet oluşturarak yapmak gerekiyor. Önceki adıma geri dön ve baştan başla deyip yeni bir sohbet başlatarak Gemini'de da başlayabiliriz. Ama görüyoruz ki Gemini'nin foto gerçekçi bir ek yapması çok daha iyi. Bugün size günün istemini, komutunu size söyleyeceğim. Eğer siz de yapay zeka olduğunu gösteren yazılardan sıkıldıysanız ve böyle yazılar olsun istemiyorsanız eğer, bu hani tire var ya, o tireyi nasıl yok edebiliriz? Şimdi size onunla ilgili bir tüyo vereceğim. Sadece metne değil, bunu bütün yazılarınızda böyle çıkması için ne yapacaksınız? OpenAI'yi açtınız, ChatGPT sayfasındasınız, uygulamasındasınız. Şimdi kendi ismime tıklıyorum. Settings yani menüye geliyorum. Burada da kişiselleştirme, personalization var. Buraya geliyorum. Ve burada da Custom Instructions, yani kendi istemlerinizi yazabileceğiniz bir alan var. İşte buraya yeni bir cümleye başlamak için kullanılan tireleri sistemli olarak noktayla değiştirin veya cümleye devam etmek için kullanılan tireleri ise virgülle değiştirin diyorum ve save ediyorum. Bundan sonra yazdığınız yazılarda artık tireleri kesin olarak görmeyeceksiniz. Evet, Eric Schmidt ve Fei-Fei Li bir podcast'a katıldılar. Size ondan bahsetmek istiyorum. Burada Doktor Fei-Fei Li ve Doktor Eric Schmidt Peter Diamandis ile konuşuyor. Doktor Fei-Fei Li yapay zekanın annesi olarak geçiyor. Ben de zaman zaman size öneminden bahsediyorum. Doktor Eric Schmidt ise Google'ın eski yöneticilerinden, hala yapay zeka ile ilgileniyor. Yapay genel zeka ve yapay süper zekanın ne anlama geldiğini, ne zaman ortaya çıkabileceğini aslında konuşuyorlar. Süper zekanın insanların tüm yeteneklerinin potansiyelini aşacağını söylüyorlar ve yapay zekanın küresel ekonomide yaratacağı devasa zenginliğin sadece zenginlere gideceğini, bunun giderek daha büyük bir eşitsizlik yaratacağını söylüyorlar. Bence en önemli konu bu, çünkü Sam Altman, Elon Musk hep böyle bir gelir adaleti olacak, bir komünizm geri gelecek gibi bir söylemleri var. Ama ikisi de burada, Schmidt de Li de Bunun olmayacağını, zenginin daha fazla zenginleşeceğini ve bu fakirle zenginin, orta direkle zenginin arasının çok fazla açılacağını söylüyorlar. Ve şunu da söylüyorlar. Şu anki sistemlerin evet çok iyi bir istatistik, çok iyi bir bazı alanlarda A G I'ye ulaştığını söylüyorlar. Bu anlamda önemli. Yani mesela tercüme yapma konusunda dünyadaki bütün dilleri herkesten, herhangi bir insandan çok daha iyi bir şekilde konuşup çeviri yapabiliyor. Bu anlamda A G I seviyesindeyiz. Yani yapay genel zeka seviyesindeyiz. Herhangi bir insanı aşmış durumda. Hatta insanların toplamını aşmış durumda. Fakat yeni bir bilimsel araştırma yapma konusunda ya da bin dokuz yüz ikiyi düşünelim. bin dokuz yüz ikiye gelene kadar ki bütün verileri, bütün e, bilimi, gelinen noktayı, fiziği, matematiği hepsin, hepsiyle yapay zekayı eğitsek, yapay zeka Einstein'ın ürettiği, keşfettiği görelilik teorisini yine de keşfedemiyor. Yani bugün de aynı şekilde bugünün bütün bilimsel verileriyle yapay zeka eğitimimizde şu anda kanser tedavi süreçleri, kuantum bilgisayarların verimli hale gelmesi gibi gibi veri merkezlerinin verimli hale gelmesi gibi pek çok konuyu hala şu anda yeni bir teori üreterek çözemiyor. Bunun için büyük dil modelleri dışında farklı bir modelin gelişmesi, yapay zekanın farklı bir düşünce sistematiğinin oluşması gerektiğini söylüyorlar. Bu anlamda önemliydi konuşmaları. Doktor Fei-Fei Li mesela temel matematik, fizik, kimya problemlerinin tamamının beş yıl içerisinde çözülebileceğine inanmıyor. Gerçek dünyayı doğru anlamanın, çözmenin daha uzun süre olacağını savunuyor. Kendisinin World Labs isimli bir şirketi var. Artık dil modelleri üzerine değil, dünya modelleri üzerine gitmemiz gerektiğini söylüyor. Bunun üzerine çalışıyor. Ben de size hatta neler yaptıklarını daha önce göstermiştim. Doktor Eric Schmidt ise beş yıl içerisinde matematik ya da yazılımda büyük kazanımların görülebileceğini düşünüyor. Keşif düzeyi ve yeni ürün yaratımının beş yıl içerisinde gelebileceğini düşünüyor. Fei-Fei Li ise buna tam olarak katılmıyor. Gerçek süper zekaya ulaşmak için de mevcut yapay zekaların temel aşamadığı sorunun da engelin de yaratıcılık ve soyutlama olduğunu söylüyorlar. Bugün mesela yapay zeka algoritmalarına gözlemlenen tüm gökteki verileri versek bile bu yapay zekalar Newton'un hareket yasalarını yine de çıkartamıyorlar. Dolayısıyla gerçek süper zekaya ulaşmak için muhtemelen başka bir algoritmaya, algoritmik atılıma ihtiyaç var diye düşünüyorlar. Ve çok ilgimi çeken ve beni heyecanlandıran, biraz da düşündüren bir söz söylüyor Peter Diamandis. Diyor ki yapay süper zeka insanlığın son icadı olacağını söylüyor. Bu çok enteresan. Aslında doğru. Yapay süper zekaya ulaştıktan sonra bundan sonraki bütün keşifleri, icatları, inovasyonu artık yapay zeka yapıyor olacak. Belki insanla beraber yapacak ama insanın tek başına keşfettiği, ürettiği en büyük icat artık ve sonuncusu A S I olacak. Bu gerçekten hem üzücü ama bir yandan da heyecan verici. Doktor Fei-Fei Li özellikle bu insanın yeteneği üzerine konuşuyor ve insanın en büyük yeteneğinin soru sormak, doğru soru sormak Sürekli merak etmek, yeni problemler ortaya çıkarıp o yeni problemler üzerine sorular sormak olduğunu söylüyor. Albert Einstein'ın dediği gibi bilimin çoğu doğru soruyu sormaktır diyor. Ve insanlar bilim ve matematikte cevaplanmamış temel sorular bulmaya her zaman devam edecektir diyor. Bu anlamda da aslında yine insanın, insanoğlunun var olmaya ve sorular sormaya devam edeceğini bilmek biraz iç ferahlatıcı, rahatlatıcı ama tabii Asi'ye geldiğimizde artık yani yapay süper zekaya geldiğimizde de beraber belki dijital bu zekalarla birlikte soruyor olacağız bu soruları. Evet, sonunda yani artık küresel ekonomi anlamında da bir gelir eşitsizliğinin daha da büyük olacağını bu büyük insanlardan birkaçı artık konuşmaya başladı. Çünkü hep böyle bir evrensel bir temel gelirin olacağı söyleniyordu. Halbuki hiç de hani öyle olmadığını görüyoruz. New York Times gazetecisi Jacobs yapay zeka olmadan kırk sekiz saat yaşamak isimli bir deney yapıyor. Ve modern hayatında aslında ne kadar görünmeden fazla şekilde yapay zekayı bağımlı hale geldiğini fark ediyor. Başta bunun basit olacağını düşünmüş. Yani Netflix önerilerine bakmam, e-posta filtreleri kullanmam, akıllı cihazlar olmadan yaşarım gibi ama kısa sürede sadece dijital dünyada değil, yapay zekanın aslında tüm fiziksel yaşam altyapısını da yönettiğini ortaya çıkartıyor. Mesela sabah uyanır uyanmaz ilk engelle karşılaşmış. iPhone'un yüz tanıma sistemi yapay zeka ile çalıştığı için ekranını elle şifreyle girmek zorunda kalıyor. İşte sosyal medya, haber siteleri, Gmail gibi servislerin hepsi makine öğrenimiyle kişiselleştirildiği için onları da kapatıyor. Elektriğin bile yapay zeka tabanlı bir enerji tahmin sistemiyle yönetildiğini öğreniyor. Böyle olunca evdeki ışıkları kapatıp küçük bir güneş jeneratörüyle yaşamaya geçiyor. Su kullanmak bile sorun olmuş çünkü New York'un su rezervuarları sensör verilerini yapay zeka ile işliyor. Bu yüzden de gazeteci penceresinin önünde biriktirdiği yağmur suyuyla dişini fırçalamış. Yani çok fazla abartmış aslında. Sadece kendine bağlı olan, kendisinin kullandığı yapay zeka destekli ürünleri kullanması aslında daha gerçekçi olabilirdi diye düşündüm. Günlük yaşamda kullandığı her şeyin yapay zeka ile ne kadar bağımlı olduğunu anlamak için de birden ona kadar bir ölçek sistemi geliştirmiş. Mesela e-postalar için on puan vermiş. Sokaktaki ağaç için bir puan almış. Yapay zeka destekli kameralar, sistemlerle de izlendiği için mesela o sokaktaki ağaca bile bir puan vermiş. Toplantısına gitmek istediğinde Uber, Lyft gibi böyle şeyleri kullanmamış. Metronun bile yapay zeka tabanlı bir rota ve trafik sistemiyle çalıştığını görünce oğlunun bisikletini almış. Dediğim gibi çok fazla abartı. Ama yine de eğlenceli bir deney olduğunu söyleyebilirim. Restoranda işte kart kullanmamış, onun yerine gerçekten para ödemiş. Ve deneyin sonunda Jacobs aslında yapay zekadan kaçınmanın ne kadar imkansız hale geldiğini, her şeyin işte elektrikten suya, ulaşımdan haberleşmeye kadar tüm sistemlerin artık sinir ağına dönüştüğünü söylüyor ve yapay zekanın hayatımızı kolaylaştırdığını, görünmez katkılar sağladığını, nasıl ki telefonumuz artık hayatımızı kolaylaştıran bir araçsa yapay zeka da aslında pek çok alanda bizim hayatımızı kolaylaştırdığını ortaya çıkarmış. İnsana benzeyen yapay zekalar yapmak zorunda mıyız? Bu konuya Mustafa Süleyman da katılmıştı ve yapay zekaların kesinlikle insana benzemediğini, davranışlarının insana benzemeyeceğini, sadece mış gibi yapacağını, taklit edeceğini ve bunun şimdiden altını çizilmesini gerektiğini söylüyordu. M I T de bununla ilgili bir makale yayınladı. Dünya çapında elliden fazla uzman katılıyor bu araştırmaya, bu yapılan makalede ve uzmanların yüzde yetmiş dokuzu fazla insansı yapay zekalara temkinle yaklaşmak gerektiğini söylüyorlar. İnsan benzeri yapay zekaların tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Antropomorfik yapay zeka deniyor buna. Şimdi Agentic A I'dan bahsediyoruz. İşte artık o döneme girdik. Yani kendi kararlarını verip hedeflerine ulaşabilen otonom yapay zekalardan bahsediyoruz ve bu yapay zekalar insan gibi konuşmalı mı? Empati kuran, ikna eden sistemler olmalı mı? İşte bu sistemler etik riskler taşıyorlar aslında. Sorumlu bir yapay zeka üreteceksek eğer bunun insana benzemiyor olması gerekir aslında. Çünkü burada riskler var. Aşırı güven riski var. İnsan gibi davranan yapay zekaları insanlar fazla inanıyor ve kişisel bilgi paylaşabiliyorlar. Gerçek kişi gibi göründüğü için sistemler hatalarda kimin sorumluluğu olacak? Yani bunlar da birer insan gibi mi davranılacak ve bunlara mesela vatandaşlık mı verilecek, sorumluluk mu verilecek? Empati taklidi yapabildikleri için özellikle yalnız ya da savunmasız kişileri duygusal olarak etkileyebilir ve manipüle edebilirler ve psikolojik sorunlara yol açabilir, bağımlılık ve duygusal bağ geliştirebilir insanlar. O anlamda tehlikeli. Peki tamamen insansı yapay zekalar kötü mü diyecek olursak hayır. Bazı yerlerde de yararlı olabileceği söyleniyor. Eğitim anlamında, yani öğrenciye yakın hissettiren dijital öğretmenler olabilir. Bakım konusunda yalnız ya da yaşlı bireylere destek sağlayan sohbet robotları ya da normal robotlar olabilir. Bu anlamda da faydalı olabilirler. Ama tabii bu alanlarda şeffaflık çok önemli olacak. Her zaman kullanıcı bir insanla değil bir yapay zekayla sohbet ettiğini açıkça bilmeli. Yani belki insansı olmak bağlama göre değerlendirilebilir deniyor. Wharton'daki profesör Hosanagar diyor ki insansı yapay zeka ne tamamen iyi ne tamamen kötü. Risk ve fayda bağlama göre değişebilir. Finans ya da sağlıkta tehlikeli olabilir. Yaşlı bakımında faydalı olabilir diyor. Mesele insan taklidi yapmak değil, hangi durumda bunun gerekli ve güvenli olduğuna karar vermek olmalı diyorlar. Kesinlikle katılıyorum. Ve uzmanlar beş öneri geliştirmişler. İhtiyacı önceden değerlendirip her proje için insan gibi davranması gerçekten gerekli mi sorusu sorulabilir. İkinci olarak geliştiricileri eğitebiliriz. Yapay zekanın empati kurmadığını, bunu sadece taklit ettiğini açıklayabiliriz yani. Üçüncü olarak tasarımı Bilinçli yapabiliriz. Yani insansı özellikler gerekiyorsa nedenini yazılı olarak belgeleyebiliriz. Küçük testlerle başlayabiliriz. Kamuya sunmadan önce güvenlik ve kullanıcı etkisi testleri yapabiliriz. Yayınlandıktan sonra kullanıcı bağımlılığı, psikolojik etkisi gibi sinyalleri de takip etmeliyiz diyorlar. Ve sonuç olarak yüzde yetmiş dokuzu insana benzeyen yapay zeka sistemlerinin her zaman gerekli olmadığını söylüyorlar. Sorumlu yapay zekalar üreteceksek insana benzetmek değil, insan yararına şekillendirmek gerektiğini söylüyorlar diyorum ve bugünün de teknoloji sohbetlerinin sonuna geliyoruz. Hoşça kalın.